Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugün Başkentte Kariyer programımızda Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü ve Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan farklı anabilim dallarını tanıyacağız. Değerli hocalarımız stüdyomuzda bizlerle. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Billur Tekkök Karaöz hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Biz de, biz de teşekkür ediyoruz. Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Savunma Teknolojileri ve Sistemleri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Elaldı hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Özlem Darcansoy İşeri hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz siz de programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Aslında çok önemli, kıymetli bilgiler alacağız adaylar için. Hocam dilerseniz Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı'yla başlayalım bilgiler almaya. Tezli, tezsiz yüksek lisans programlarınız hocam dikkat çekiyor bu alanda. Tabii önemi nedir? Bu alanda yüksek lisans yapmanın avantajları nelerdir? Ve programlarınızı daha yakından tanıyalım, sizden bilgiler alalım.
Çok teşekkür ediyorum. E, programımız iki bin on üç yılında başladı ve on senedir bu programı sürdürüyoruz. E, ve Ankara'da tek olma özelliği taşıyoruz. YÖK'ten ilk geçen sanat tarihi müzecilik e, lisans programımız sonrasında da yüksek lisans programımız başladı. E, farkımız şu aslında, e, daha vizyoner, disiplinler arası bir program ve e, her alandan dört yıllık lisans programını tamamlamış e, her kişinin başvurabileceği, farklı alanların da farklı beslediği e, bir program. E, biliyorsunuz müzecilik ve müzeciliğe ilgi özellikle son on senedir e, hızla ve ivme kazanıyor. Hatta e, Cumhurbaşkanımız da bu alanda yeni çalışmaların e, yapılacağını e, bizzat kendisi seçimlerden sonra vurgulamıştır. E, müzecilik öncelikle hani sadece e, antik eserleri depolamak değildir. Dolayısıyla bu anlamda da bizim ders potansiyelimiz e, hani multimedya teknolojilerini kullanabilen, E, ve doğru mekan seçimi, mekanı yeniden işlevlendiren, e, belli fontları, tipografileri doğru kullanabilen, bu şekilde aslında e, hani izleyiciyi katılımcı yapabilen e, müze e, ve müze içi düzenleme. Bu anlamda aslında ortak derslerimiz de var. E, fakültemiz bünyesinde e, iç mimari e, tasarım e, bölümünün programlarıyla da ortak sürdürülen. E, bir de tabii e, bu programın farkı, bu aslında e, uluslararası düzende o programları adapte eden ama Türkiye genelinde de Türkiye'ye has özellikleri barındıran bir program olmasıyla öne çıkıyor. E, ve şu anda da çok başarılı bir şekilde öğrencilerimiz e, tezlerini savunuyor e, ve uluslararası platformda duyulur hale geldiler. E, kendileri hem tasarımcı boyutlarıyla e, hem de kendi müzelerini tasarlama.
Hı hı.
Bunu e, hani gururla söyleyeceğim, e, iki mezunumuz kendi müzelerini tasarladılar. Yani bizim programımızdan çıkan öğrencilerimiz e, alanda direkt e, uzmanlığını almış şekilde bu eğitimi e, kullanır nitelikte ve öğrencilerimizle bağlarımız da e, sürüyor. E, bunu da ifade etmeliyim. E, programımız e, aslında yüz yirmi A K T S dediğimiz, yani yedi seçmeli ders alıyorlar.
Hı hı.
E, ve ortak e, almaları gereken zorunlu dersleri alıyorlar üç tane. iki, e, dört yarı yıl, iki yılda bu programı tamamlıyorlar. Bu tezli programımız için geçerli. Tezsiz programımızda da proje yapıyorlar. Yani bir sergi yapıyorlar ve bu sergiden e, mezuniyetlerini alıyorlar.
Evet hocam.
E, bu şekilde sürdürmekteyiz şu an için.
Hocam kimler başvuru yapabiliyor? Her alanda e, mezun olmuş, lisans mezunu olmuş kişiler e, başvuru yapabiliyorlar mı? Bunlar önemli ayrıntılar aslında. Biraz bilgilendirir misiniz bize?
Tabii mesela hukuk alanı, e, tıp alanı, e, işletme, e, güzel sanatlar, hatta kamu e, bölümlerinden şu andaki yani portfolimizi ve öğrencilerimizi düşünürsek çok farklı alanlardan öğrencilerimiz var. E, ve yaş sınırlamamız da yok. Onu da belirteyim.
Yeni mezunlar kadar değil mi hocam? Belki eğitime ara vermiş kişiler de gelebiliyor.
Evet, eğitime hem ara vermiş hem de mesela doktor öğretim üyesi olan öğrencimiz var, doçent öğrencimiz var.
Hmm.
E, bu alanda uzmanlık almak istiyor. E, ve e, onlar da e, bunu başarıyla sürdürüyorlar.
Hocam tabii tezli ve tezsiz yüksek lisans yapmanın biraz farklılıkları da var, öyle değil mi?
Evet ama tezi de şöyle tabii, tezli de alırsanız doktoraya devam edebiliyorsunuz ve bir doktora programı açma isteğimiz var.
Devam etme şansı var.
Bu konuda hazırlıklarımızı yaptık, rektörlüğümüze sunacağız. E, tezsiz yaparsanız sadece proje boyutunda bir e, araştırma e, gerçekleştiriyorsunuz, onu sergiye dönüştürüyorsunuz. Hani e, belki e, o ara dilimde tezliğe tekrar geçebilirsiniz ama doktoraya devam edemezsiniz bu alanda. Çünkü YÖK'le de e, sürdürdüğümüz iletişimde bu alanın aslında Türkiye'de doçentliğinin olmasını istiyoruz. Yani doktorayı açan e, ülkemiz genelinde e, üç dört tane e, üniversitemiz var. E, bu doçentliğe giden bir yol. E, biz de bu yolu takip edeceğiz bu alanda.
E, hocam tabii ki aslında günümüzde artık yüksek lisans yapmak, doktora yapmak çok önemli konular haline geldi. Bir fark yaratmak gerekiyor artık alanda. Siz de az önce altını çizdiniz.
Hı hı.
E, aslında önemli bir uzmanlık kazanmış oluyorlar dediniz.
Evet.
Öyle değil mi hocam?
Evet. Bir de bu e, uzmanlık aslında e, çok yönlü bir uzmanlık. Yani içinde e, sosyoloji, psikoloji, e, insan bilimlerinin farklı bakış açılarını görmeyi e, ve en önemlisi de duyarlılık ve belli bir etikle sanat eserine veya sergilenecek esere bakmayı. Bunu ben özellikle elektronik ortamda sergileme unsurlarından, ki çağımızda aslında yeni müzelerde eser yok. Her şey dijital ortamda ve siz oraya gittiğiniz zaman bir duygu edinimi sağlıyorsunuz ve kendinizi dönüştürüyorsunuz. Katılımcısınız, ziyaretçi değilsiniz. Ee, biz de bu anlamda öne çıkıyoruz.
Evet, yine bilgiler almaya devam edeceğiz.
Teşekkür
Diğer önemli bir anabilim dalımız Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Savunma Teknolojileri ve Sistemleri Anabilim Dalı. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, tezli yüksek lisans, iki program var yüksek lisansınızda ve bir de doktora programınız var hocam. Bu anabilim dalı altında ki gerçekten yine önemli, Ankara için de çok önemli bir alan.
Evet.
Hocam biraz bilgiler al- alalım sizden.
Çok doğru. Belirttiğiniz üzere Ankara Savunma Sanayi'nin e, tam kalbi, odak noktası.
Kalbi değil mi hocam?
Bütün e, büyük savunma şirketleri, amiral gemisi niteliğinde olan şirketler Ankara'da yer alıyor. Tabii bunların varoluşu e, onlara alt yüklenici bazında hizmet ve destek veren birçok kuruluşu da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Ankara'da yaklaşık otuz beş bine yakın beyaz yakalı e, mühendis savunma sanayinde istihdam ediliyor. Tüm kuruluşların toplamından bahsediyorum. E, böyle olunca Ankara'da Bunun lisansı, bu mesleğin bir lisansı yok. E, mühendisliğin değişik branşlarından, e, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği tabii ki, imalat ve birçok benzer branşlardan mühendislerin bu savunma sanayinde çalıştığını düşünürsek ve bunların da e, kendi branşlarının mezunları olduğunu düşünürsek, savunma sanayine bunları adapte etmek e, için mutlaka bir ileri seviyede eğitime ihtiyaç var.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle iki bin sekiz yılında bu ana bilim dalını kurarak savunma sanayinde hem mesleki tecrübesini ve bilgisini artırmak hem de bulunduğu kurumda daha yukarılara kendini liderlik vasfını ve proje yönetim vasıflarını kullanarak yukarı çıkarabilmek için lisansüstü eğitimi yapabilecekleri bir ana bilim dalı kurduk. Ana bilim dalının altında iki tane tezli yüksek lisans programı var. Bunların iki tane olmasının sebebi de şu. Bilindiği üzere savunma sanayindeki ürünler bir gördüğümüz, gözle gördüğümüz görsel kısmı var.
Hı hı.
Bir de bunun içerisinde ona akıl veren, onu yönlendiren, gerekli etkinlikleri sağlayan bir bilgisayar ve yazılım, elektronik aksam bölümü var. O yüzden programlardan birisi Karadeniz Hava Platformlarının tasarım ve imalatını öne çıkaran e, Savunma Platformları Tezli Yüksek Lisans Programı adıyla faaliyet e, gösteriyor. Diğeri ise bunlara akıl veren e, Savunma Elektroniği ve Yazılımı Tezli Yüksek Lisans Programı. Bu iki programın üstünde bir de e, daha üst derecede akademik kariyerine de katkı sağlayabilecek bir doktora programımız var. Şemsiye bir program. Her iki tezli yüksek lisans programlarının devamı niteliğinde. E, biliyoruz ki e, savunma sanayinin gelişimi e, ancak iyi eğitimli mühendislerle mümkün. O yüzden de e, biz lisansı olmayan böyle bir sektörün lisansüstü programlarıyla e, savunma sanayine önemli katkı vereceğini düşünüyoruz. Ve bu nedenle de e, ilk Ankara'daki e, açılan anabilim dalı olma özelliğini taşıyor. Çok sayıda öğrenci alıyoruz. Artık kontenjan sıkıntıları doğmaya başladı.
Hocam çoğu öğrenciniz çalışan, savunma sanayinde çalışan mühendislerdir diye düşünüyorum, öyle değil mi?
Evet. yüzde doksan dokuzu. Evet.
Çoğu çalışıyor, çalışma hayatına devam ediyor. Aslında bu da hem sizler için hem onlar için farklı avantajları beraberinde getiriyor.
Elbette programlarımızın tümü açıkçası diğer anabilim dalları için de ortak bir noktamız.
Evet.
Akşam saatlerinde on sekizde yirmi bir saatler arasında çoğunlukla E, ve çalışan e, mühendislerin bu tür programlara gelişini kolaylaştıran bir zaman sürecine işgal ediyoruz. Biraz zor tabii, fedakarlık yapılan bir işlem, lisansüstü programlar.
Hiç kolay değil muhakkak. Evet hocam. Evet.
Ama şu ana kadar mezun ettiğimiz, hatta mezun ederken tezlerinden patente dönüşmüş tez çalışmalarından dolayı da programların çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Aslında kendi alanlarında belki tez yazabiliyorlar değil mi hocam? Bilime katkı sağlayabiliyorlar.
Ee, evet, yani alınan dersler alanlarının çok özgün, başka bir üniversitede bulamayacakları derslerden oluşuyor. Ama tezleri de özellikle, öncelikle kendi çalıştıkları savunma sektörünün alt branşlarındaki konulardan seçiliyor.
Alanda. Evet. Neye ihtiyaç varsa değil mi hocam?
Evet, orada da kendisine katkı versin, çalıştığı projelere katkı versin gibi konulardan seçerek tez konularını belirliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Hocam siz bunun önemini, avantajlarını nasıl vurgularsınız? Tabii mühendis oluyor bir kişi ve evet bu alanda çalışmaya başlıyor ama eğitime devam etmek, burada kariyerinde fark yaratmak için de tabii ya da eskiden hep akademik yola devam eden kişiler için önemliydi yüksek lisans doktora ama günümüzde biraz daha farklı görülüyor artık.
Evet, evet. Çok doğru, çünkü lisans seviyesindeki mühendislik eğitimi dört yıl boyunca temel branşlardaki bilgi birikimini sağlayabilmek için yeterli oluyor. Bunun ötesinde bir konuda uzmanlaşabilmek için ilave bir eğitime ihtiyaç var. Öncelikle lisans seviyesinden mezun olan tüm öğrencilere kendi branşlarında zaten yüksek lisans yapmalarını öneriyoruz mezuniyet törenlerinden önce. E, ve eğer kendilerinde o gücü e, ve sinerjiyi buluyorlarsa mutlaka doktora yapmalarını da e, takiben yapmalarını istiyoruz.
Buluyorlarsa tavsiye ediyorsunuz değil mi hocam?
Çünkü bunları yapanlar, e, savunma sanayi şöyle bir e, sektör. Projelerin yapılabilmesi için çok e, branşlardan mühendislerin bir araya gelip proje yönetim ofisi kurmaları gerekiyor. Gruplar kurulması gerekiyor. Oralarda bu e, bilgilerini kullanabilmek için bütün konularda bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Sadece ben elektrik elektronik mühendisiyim veya makine mühendisiyim demekle olacak bir iş değil bu. Proje lideri, proje yöneticisi, program yöneticisi hiyerarşik sırada yukarıya doğru çıktıkça belki kuruluşun içerisindeki direktörlük ve genel müdürlük seviyesine kadar çıkabilmek için hem bilgi birikimini zenginleştirmek hem de teacher olarak bunu almak suretiyle öncelik kazanmayı hedefleyen tüm öğrencilere açık programlarımız.
Bu eğitimlere ihtiyaç var. Evet. İşte bunu değil mi hocam isteyen herkes için önemli bilgiler bunlar.
Evet.
Ve diğer anabilim dalımız yine Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alıyor. Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Tezli yüksek lisans programınız var. yüzde yüz İngilizce.
Evet.
Hocam hemen bilgiler alalım.
Ee, şimdi şöyle, bizim zaten lisans programlarımızda da hem İngilizce hem de Türkçe olarak eğitim veriyoruz.
Evet hocam.
İki farklı programımız var. Yüksek lisans eğitimimizde hani biraz da sektörün, alanın ve e, bilim alanının gelişmesi hep e, İng- e, İngilizce üzerinden olduğu için yüksek lisans programımızı bu şekilde konumlandırmayı, bu şekilde açmayı e, daha uygun bulduk. Tüm programımız, tüm derslerimiz yüzde yüz İngilizce olarak yürütülmektedir. E, programımızın temel amacı aslında hani sektörde ve e, genel olarak doktoraya da devam etmek isteyen öğrencilere bir e, temel bir Ar-Ge yetkinliğinin kazandırılması ve sektöre birazcık know-how bilgisinin aktarılmasını sağlamayı e, hedefliyor. E, moleküler biyoloji ve genetik lisans alanı çok e, geniş bir alandır. Yani eğitim verdiğimiz sırada elbette biz öğrencileri bütün alanlarla tanıştırmaya, temas ettirmeye, alt branşlarla tanıştırmaya, temas ettirmeye çalışıyoruz. Ama e, bu hani çok da derinlemesine bir e, giriş olmuyor öğrenciler açısından. Yüksek lisans yapmak öğrencilerde sevdikleri tek bir alan üzerinde biraz daha uzmanlaşık Ar-Ge yetkinliklerini de buna kanalize etmek anlamında çok önemli.
Uzmanlaşmak değil mi? Evet. Evet.
Hani doktoraya devam edilsin edilmesin sektörel anlamda gerçekten çok önemli. Çünkü mezunlarımız proje personeli olarak çalışıyor, Ar-Ge personeli olarak çalışıyor. Bütün bunlarda yine hani yüksek lisans eğitimi almış olmak gerçekten e, çok önemli e, alanımızda. Ayrıca e, doktora eğitimi artık bizim alanda sadece hani akademisyenlikle eşleştirilmiyor. Hocamın da ifade ettiği gibi e, biyoteknoloji sektörü var. Ciddi anlamda buna yapılan yatırımlar var. Türkiye'de Covid, Covid süreciyle beraber başlayan evet bir e, girişimciliğin biraz daha ön plana çıkarılması e, ve hani sektörün biraz daha canlandırılması.
Zaten değil mi hocam? Çok da parlayan. Evet.
Şimdi oradaki Ar-Ge personellerinin de doktora eğitimi almış olmaları elbette hani e, Ar-Ge'nin biraz daha e, yaratıcı ve e, yenilikçi boyutuyla devam edebilmesine e, olanak sağlıyor.
Yine gelişmelerin, yeniliklerin çok takip edilmesi gereken bir alan diye düşünüyorum hocam. Yanılmıyorum herhalde. Bu anlamda da büyük avantajları beraberinde getirecektir tabii ki.
Kesin Kesinlikle öyle. Yani e, laboratuvarda kullanılan yöntemlerden cihazlara sürekli e, gelişme halinde alan. E, e, öğrencileri biz bunlara hani up to date tutmaya çalışıyoruz açıkçası. E, ama bizim için en önemli noktalardan bir tanesi laboratuvar eğitimi.
Evet. Yani uygulama burada da önemli herhalde değil mi hocam?
Ger Uygulama ol, olmazsa olmaz.
Yüksek lisansta da yine ön plana çıkıyor.
Yüksek lisansta kesinlikle öyle. Yani e, öğrencimiz yüksek lisans tezini tamamlayabilmek için zaten laboratuvarda vakit geçirmek durumunda. Hani veriyi aldığı nokta laboratuvar, tamamen deneysel çalışma üzerine yürüyor. Olanaklarımız Yeterli e, ve hani zaman ilerledikçe, teknoloji değiştikçe de bunu yakalamaya çalışarak geliştiriliyor e, açıkçası. E, yani pek çok alt alanda da öğrencilerimiz deneysel anlamda faaliyet gösterebiliyorlar.
Burada hoca öğrenci ilişkisi de çok önemli. Özellikle de tez sürecinde. Yanılmıyorum değil mi hocam?
Kesinlikle, yani moleküler ge- biyoloji ve genetikte lisans üstü eğitim almak ve yapmak birazcık usta çırak ilişkisidir. Laboratuvarda olduğu için e, usta çırak ilişkisidir. Hani bizler de zaten e, hani derslerimiz tamam şu kadar uygulama laboratuvarda yapılıyor demesek de biz zaten öğrenciyle beraber laboratuvarın içindeyiz.
Evet hocam.
E, tabii bizim de Ar-Ge sürecimiz laboratuvarın içinde yürütüldüğü için usta çırak ilişkisiyle birazcık o öğrencilerimizi de e, yetiştiriyoruz.
Bulunuyorsunuz, evet. Çünkü bilimsel bir çalışma yapılacak. Tabii hocam zor bir süreç, kolay bir süreç değil tez yazma süreci.
Kesinlikle. Yani te- teze kadar gelebilme süreci bir tık daha e, zor olabiliyor, onu söyleyebilirim.
Öyle mi?
E, ama yani çalışan öğrencilerimiz var. E, elbette sektörde çalışan öğrencilerimiz var. Kurumları çok güzel destekliyor. Çünkü genellikle Ar-Ge'ye yönelik kurumlar özellikle hani öğrencilerin de e, yüksek lisans eğitimlerini tamamlamalarını istiyorlar. Bu bizi birazcık rahatlatıyor. Yani öğrencilerin gelip laboratuvarda çalışması için çalışıyor olsalar da yeterli e, zaman e, kalıyor onlara. E, bu evet ama hani teorik derslerimiz ve eğitimimiz hocamın da ifade ettiği gibi altıdan sonra devam ediyor.
Bu da güzel haber hocam. Kimler başvurabilir hocam?
E, kimler başvurabilir? Şöyle, moleküler biyoloji genetik lisans mezunları e, başvurabilirler. Bunun dışında Fen Edebiyat fakültelerinden biyoloji, kimya, biyomühendislik ya da işte mühendislik fakültesinden biyomühendislik, biyomedikal mühendisliği gibi alan mezunları e, başvurabilirler. Eczacılık mezunları, Eczacılık fakültesi mezunları başvurabiliyor. E, Ziraat fakültelerinden mezunları da e, biz kabul ediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Elbette ki hani belli bir bilimsel hazırlık süreci diğer alanlarda olabiliyor, gerekebiliyor.
Olabiliyor değil mi?
Biraz altyapıya da bağlı, gelen öğrenci düzeyinde inceleniyor çünkü bunlar.
Muhakkak.
E, bununla birlikte ama geniş bir yelpazede lisansüstü eğitim veriyoruz diyebilirim.
E, çünkü bu alana belki lisansla okumamış olabilir ama bu alanı yüksek lisansla merak eden ya da değil mi hocam?
Tabii, tabii çünkü
Çalışma imkanı arayan kendisine kişilerde eminim vardır.
kesinlikle, kesinlikle yani alan çok farklı noktalara dokunabildiği için e, işte kit geliştirmeden e, tutun da moleküler tanı kiti geliştirmeden tutun da işte e, tamamen tür korumaya yönelik çalışmalarda e, bu tip e, firmalarda ya da kamu kuruluşlarında çalışma, genetik tanıda çalışma gibi çok farklı noktalara dokunduğu için e, alt alanlarda gelen lisans mezunları da farklı olabiliyor. Bu çok da güzel bir çeşitlilik sağlıyor.
Son bir soru hocam. yüzde yüz İngilizce dedik eğitim diline.
Evet.
Tez de burada herhalde İngilizce olarak değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle o İngilizce olarak.
Sunuluyor.
Bütün dersin, bütün gereklilikleri, derslerin ve test süreci İngilizce. Buyurun
Çok
Buyurun hocam.
hocam.
farklı alanlara dokunduğunu söyledi Özlem Hocam. Ee, savunma sanayine bile dokunuyorlar. Ee,
Ortak projeler var mı hocam?
Nanoteknoloji
e, olmadı ama olacak.
olacak.
Ee, e, toprak altına gizlenmiş mayınların bulunmasında hmm. moleküler biyoloji ve genetik dalından mezun olan kişiler e, bir takım yeni buluşlarıyla çok büyük katkılar veriyorlar aslında.
Ne güzel.
Mayınlı sahaları temizleme gibi.
Bakteri, evet. Mikroorganizmalar ve bitkilerle mayınlı alanların tespit
Evet. Evet.
Tespit edilmesi.
edilmesi, yer değiştiren mikroorganizmalar ve bitkilerle.
Yani dokunmadıkları alan yok.
Bakın ne kadar önemli de bir konu değil mi? Ee, aslında karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi e, Billur Hocam, ben hem son mesajlarınızı almak isterim hem de sanat tarihi ve müzecilik anabilim dalı altında hı hı. yüksek lisansına devam etmek isteyen, eğitiminde fark yaratmak isteyen kişiler için son mesaj ne olur? Eklemek istedikleriniz de varsa alalım hocam.
Çok teşekkürler. Aslında bir ön görüşme talepleri olursa bizi takip edebilirler. Bizim bir sayfamız var. Müzecik iki bin on dört Başkent Edu nokta T R. Benimle bağlantı kurabilirler. Aslında alanda tek olmak, farklı olmak ve ülkemiz içinde ve dışında bilinen bir bölüm olmak ve herkesin kendi uzmanlık alanlarında nasıl bir proje geliştirebilirler ve bu projeyi nasıl yönetebilirler? Çok farklı alanlardan daha önce de bahsettiğim gibi öğrencilerimiz var. Ama e, şu bir gerçek ki e, her alanın kendi belleğini e, ileriki nesillere aktarma yöntemi müzecilik e, ve doğru sergilemeden, doğru proje üretiminden geçiyor. E, bu anlamda e, biz doğru yönlendiriyoruz e, ve hani çekinmemeleri gerekiyor farklı alanlardan e, başvurmak isteyenlerin. Çünkü biz o bilimsel hazırlığı e, derslerimizle tamamlıyoruz, ek dersler koyuyoruz e, ve e, bir de paylaşım yapıyoruz. Farklı alanlardan olan e, kişiler bir ortak platformda aslında her dalın e, ortak noktalarının neler olduğunu da anlamış oluyorlar e, ve doğru sergileme, doğru bir şekilde hafızayı ileri e, zamanlara taşıma özelliğini e, benimsetip uygulatıyoruz.
Evet hocam.
En önemlisi uygulama tabii. Öğrendiğiniz şeyi uygulayıp göstermek.
Gösterebilme değil mi? Sergileyebilme hocam.
Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Faruk Hocam, Savunma Teknolojileri ve Sistemleri Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programını dinledik sizden. Hem son mesajlarınızı alalım hem de eklemek istedikleriniz varsa buyurun hocam.
Tabii ki savunma teknolojileri ve sistemleri anabilim dalındaki tüm programlar, yani iki tezli yüksek, yüksek lisans, bir doktora programının farklı branşlardan öğrenci aldığını düşünürsek, onları burada tek tek sıralamak yerine ben bu konuda e, anabilim dalına başvurmak isteyen tüm öğrenci adaylarına web sitemizi takip etmelerini öneririm. Hem orada hangi e, koşullarda e, öğrenci alındığı hem de hangi branşlardan öğrenci alındığına ilişkin e, evet bilgileri e, bulacaklar.
Değil mi? Takip edebilirler hocam.
E, ön kayıt sistemimiz e, iki program seçmeye e, müsaade ediyor. Dolayısıyla düşünmeye vakitleri var, değiştirmeye vakitleri var. Bu konuda e, tek yapacakları şey bizim web sitesini ve ön kayıt sistemlerini e, takip etmek.
Takip etmek. Önemli bir ayrıntı hocam. Tabii tüm gelişmeler, değil mi? Yeni duyurular zaten adaylarınız için yapılmış oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Özlem Hocam, sizin de son mesajlarınızı alalım. Moleküler biyoloji ve genetik anabilim dalı altında yüksek lisans yapmayı düşünen adaylar için doktora için de önemli çalışmalarınız var herhalde hocam, öyle değil mi?
Evet, çalışmalarımız devam ediyor. Hani en kısa zamanda öyle bir programı da hayata geçirmek için çalışıyoruz diyebiliriz.
Takip etsin adaylar.
Kesinlikle takip etsinler. Kanser moleküler biyolojisi, nanoteknoloji, doku mühendisliği, bitki moleküler biyolojisi, nöro bilim, filogenetik kök hücre, kit geliştirme alanlarında ilgilenen lisans öğrencilerimiz, saydığım lisans bölümlerinden mezun olan öğrencilerimizi bekliyoruz. Detaylı bilgi için Instagram e, sayfamız, web sitemiz, enstitümüzün web sitesi, bunların hepsi son derece aktif ve bize ulaşım için son derece doğru kanallar. E, bizimle irtibata geçsinler.
İletişim önemli bu süreçte. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Sanat Tarihi ve Müzecilik Anabilim Dalı ve yine Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Savunma Teknolojileri ve Sistemleri Anabilim Dalı ile Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı hakkında değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dalları ile yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.